Merhabalar, Kurumsal Dijital Kütüphanelerinizi ve Dijital Arşiv Portalınızı Yaratın isimli webinarımıza hoş geldiniz. Ben Selvihan Korkmaz, Data Market'te danışman olarak, Dijital Çözümler Biriminde danışman olarak çalışmaktayım. Bugünkü webinarımızı Ahmet Bey ile, Ahmet Türk Bey ile birlikte sunuyor olacağız. Ben direkt aslında ilk olarak dijital arşiv kütüphane nedir? Bunu açmak istiyorum. Dijital arşiv fiziki, aslında dijital arşiv dediğim şey fiziki tüm içeriğin sayısallaştırarak, yani taranarak, dijital hale dönüştürerek dijital ortamda saklanması anlamına gelmektedir. Bu kapsamda aslında ilk önce bir bugünkü webinarımızın ajandasından da kısaca bahsedeyim. Dijital arşiv kütüphane portalı nedir, nasıl çalışır? OnBase Web Portal Toolkit nedir? Arşivinizi dış dünyaya açabileceğiniz bir yapı ve uygulama örnekleri, en son olarak da soru cevap şeklinde ilerliyor olacağız. Sunum sonunda sorularınızı da cevaplıyor olacağız. Bahsettiğimiz gibi aslında dijital arşiv fiziki tüm içeriğinizin sayısallaştırarak dijital hale dönüştürülmesine denmekte. Data Market olarak hem fiziki arşivimizin dijitalleşmesi için hizmet sunmakla birlikte hem de fiziki ve dijital arşivimizin dijital ortamda tek bir platform üzerinde saklanmasını, yönetilmesini sağlamak için kurumsal içerik yönetim platformu olan OnBase platformunu kullanmaktayız, sunmaktayız. OnBase bir ECM, yani söylediğim gibi kurumsal içerik ve yönetim sistemi platformu. Hem kuruma dair tüm içeriğin saklanıp yönetilmesini hem de içeriğe dair süreçlerin yönetilmesini sağlayan bir platformdur. Daha önceki webinarlarımızda dijitalleşme kapsamında OnBase'e dair birçok webinar düzenledik. Bunları YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Dijital arşiv portalından bahsetmeden önce kısaca aslında OnBase'in yetkinliklerinden, kapabilitesinden, daha önce yaptığımız webinarların bazılarının içeriğinden yola çıkarak aktarmak istiyorum. Bunlar ilginizi çekebileceğini düşündüğüm birkaç özelliği. OnBase'in platform olması nedeniyle burada belirtmediğimiz birçok başka özelliği de bulunmakta ama webinarlar doğrultusunda aslında ilginizi çekebileceğimiz birkaç tanesinden kısaca bahsedeyim. OnBase dediğimiz gibi bir doküman ve süreç yönetimi sistemidir. Tüm doküman ve içeriğin saklanıp yönetilmesini, dokümanlar ve form bazlı süreçlerin yönetilmesini burada sağlayabilirsiniz. Sunduğu yapay zeka teknolojisi doğrultusunda dokümanların sınıflandırılması, işlenmesi, fatura otomasyonu gibi fonksiyoneliteleri gerçekleştirebilirsiniz, işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. OnBase'e aktardığınız doküman içeriğinin yetkiler doğrultusunda maskelenip içeriğinin gizlenmesi yine sağlanabilir.
fiziksel arşiv yönetimi, doküman saklama planı ve imha yönetimi, servis destek talep yönetimi, Outlook üzerinden süreç ve dokümanların yönetimi, proje bazlı doküman yönetimi, eğitim ve sertifikaların takibi, denetim yönetimi ve bugünün konusu olan dijital arşiv portalınızın oluşturulması gibi birçok özelliği aslında OnBase platformu üzerinde gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar webinarlarımız kapsamında belirttiğim gibi OnBase'in ilginizi çekebileceği özelliklerinden bazıları. Detay bilgi için ilgili videoları YouTube kanalından izleyebilirsiniz veya bizlerle direkt iletişim kurabilirsiniz. Dijital arşiv portalına geçecek olursak da aslında OnBase platformu üzerinde aslında birçok arayüz bulunmakta. Masaüstü arayüzü, web arayüzü, Outlook ya da Microsoft Office uygulamaları içerisinden erişim sağlayabileceğiniz arayüzler ya da mobil cihazlar üzerinden OnBase'e erişim sağlayabileceğiniz arayüzler bulunmaktadır. Kullanabilirsiniz. Tüm bu arayüzlerin yanı sıra alternatif olarak dijital arşiv ve süreçlerinize ulaşıp yönetebileceğiniz kurumunuza özelleştirebilir arayüzler de oluşturabiliyorsunuz. Bu arayüzler sayesinde aslında son kullanıcıların basit, anlaşılabilir ve sade bir arayüz üzerinden sadece belirlenen yetkileri doğrultusunda bu arayüze, portale daha doğrusu erişim sağlayabilirler. Bu portali oluşturmak için OnBase'in Web Portal Toolkit özelliğini kullanıyoruz. Web Portal Toolkit nedir? Teknik özellikleri birkaç uygulama, örnek uygulama üzerinden Ahmet Bey size detaylandırmaya çalışacak. Bu esnada sorularınız varsa arka planda ben bunları takip ediyor olacağım. Sunumun sonunda da bu sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sözü Ahmet Bey'e bırakıyorum ben buradan.
Teşekkürler Selvan, çok güzel özetledin. Ben de herkese merhaba diyeyim, hoş geldiniz webinarımıza. Ben öncelikle Web Portal Toolkit'in nasıl çözümler üretmiş ona geçmeden önce çok az daha teknik kısımlara da değineceğim. Neler yapabiliyor bu portal, bu arayüz bize ne sağlıyor? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Web Portal Toolkit responsive yani uyumlu, duyarlı web site tasarımına sahiptir. Yani uygulama arayüzleri ister bilgisayardan, ister tablet ve cep telefonunuzdan girin, tümünde iyi bir kullanıcı deneyimi sunar. Kullanıcı dostu, temiz ve anlaşılır ekranlar kullanıcıyı karşılıyor ilk girdiğinizde. Başta bahsettiğimiz gibi Web Portal Toolkit'in önceliklerinden birisi arşivinizi ve süreçlerinizi aslında bir nevi dış dünyaya açmak. Bu üçüncü parti kişilerin örneğin sadece doküman arama, yükleme yapacak ya da süreçlerde onay, reddetme gibi aksiyonları alacak kişilerin OnBase platformunun tüm yetkinliklerine sahip olmasına gerek duymayabilirsiniz. Bu yüzden de Web Portal Toolkit son kullanıcılar düşünülerek herhangi bir eğitime gerek kalmadan kişilerin kullanabileceği basit bir yapıda tasarlanmıştır.
Çoklu dil desteği kısmına gelirsek arayüzlerdeki tüm metinler, bu doküman isimleri olabilir, uyarı mesajları gibi metinleri farklı dillerde gösterebilirsiniz. Örneğin Fransa'da bir müşteriniz portalınızı Fransızca kullanırken aynı arayüzleri Türkiye'deki çalışanlarınız Türkçe kullanır. Kullanıcı da dili istediği zaman değiştirebilir. Özelleştirilebilir ekranlar var. Yani arayüzlerin özelleştirilmesi de mümkündür. Firmanızın logosunu, renklerini, fontlarını taşıyan ekranlar tasarlanabilir. Biraz bu responsive yani uyumlu tasarımı açmak istiyorum. Siz bir portalı oluşturduğunuzda buna web üzerinden de, yani bilgisayarınızın web tarayıcısından da, tabletten ya da cep telefonunuzdan da ulaşabiliyorsunuz diye bahsetmiştik. Ekran tabii küçüldükçe Web Portal Toolkit otomatik olarak uyum sağlıyor. Bu ekranda örneğin web tarayıcısı üzerinden bilgisayar ekranını görüyoruz. Şu şekilde biraz daha tablette küçük ekrana geçtiğimizde ekran biraz daha daralıyor, otomatik olarak sığıyor. Ve bu şekilde de tablette dik konumda ya da cep telefonunda dik konumda rahatça kullanılabilir hale geliyor. Birkaç farklı uygulamanın ekran görüntüleri üzerinden Web Portal Toolkit neleri çözebiliyor? Bunları göstereceğim sonraki slaytlarda. Örneğin bu bir öğrenci portalı, Amerika'da yapılmış bir örnek. Öğrencilerin okumak istedikleri bölümlere başvuru yapabileceği, dokümanlarını yükleyebileceği ve başvuru durumlarını takip edebileceği bir portal. Öğrenci portala giriş yapmadan önce kendisini şu şekilde bir hoş geldiniz ekranı karşılıyor. Öğrenciler üniversitedeki eğitim programları ile ilgili bilgiyi bu portal üzerinden alıp yönergeleri takip ederek gerekli belgeleri yüklüyor ve başvuru yapabiliyorlar. Herhangi bir soruları varsa yine portal üzerinden sorularını yazılı olarak iletip cevap alabiliyorlar. Bu ekranda gördüğünüz çerçeve içerisindeki yapılara biz widget diyoruz. Doküman görüntüleme, yükleme, tarama, iş akışına erişme, dosya dolaplarını görüntüleme gibi standart OnBase fonksiyonlarını bu widgetler sağlıyor. Ve sistem içerisinde hazır olarak kullanmanız için 30'a yakın widget bulunuyor. İhtiyacınıza göre özel widgetler da kolaylıkla yazılabiliyor.
Başka bir uygulamada otel uygulaması. Müşterilerin faturalarına, harcamalarına ve konaklama ile ilgili diğer bilgilerine erişebilecekleri bir portal tasarlanmış. Bu uygulamada müşteriler otele ilk girişlerini yaptığında aslında portal üzerindeki hesapları da entegrasyon sayesinde otomatik olarak oluşturuluyor. Bu ekran görüntüsünde bakın arama ve iş akışlarına erişim var. Bunların widgetleri yer alıyor. Widgetler sayesinde herhangi bir geliştirme yapmadan OnBase içerisindeki yetkinlikleri üçüncü parti kişilerin kullanımını açabilirsiniz. Örneğin burada kullanıcı henüz ödeme aşamasına gelmeden bir kendisine kesilmiş faturayı görüntüleyip reddedebilir ya da onunla ilgili gerekli bir aksiyon varsa alması gereken alabilir. Şimdi şu konuyu da biraz aslında açmak istiyorum dışarıdan kayıt olan kişilerle ilgili. Şimdi dışarıdan sisteme üye olan üçüncü parti kişilerin yetkileri de tamamen kontrolünüz altında oluyor. Kişilerin hangi doküman türlerini ve süreçlerini görüntüleyebileceği, doküman ekleme, silme, süreç başlatma gibi yetkilerinin olup olmayacağını siz belirlersiniz. Hatta kullanıcı grubuna göre tamamen farklı ekranlar da tasarlayabilirsiniz. Örneğin insan kaynakları yöneticileri işe alım, işten çıkarma, özlük dosyaları, izin yönetimi gibi erişim yetkilerine sahipken yönetici olmayan insan kaynakları çalışanları sadece özlük dosyalarına ve performans değerlendirmelerine erişebileceği ekranlar tasarlanabilir. Bu ekranda görmüş olduğumuz uygulama ise bir araba üreticisi için geliştirilmiş. Firmanın bayileri önceki faturalarına erişebiliyor bu portaldan. Parça siparişi verebiliyorlar. Firma önceden tüm bu süreçleri bayiler ile e-posta üzerinden yürütüyordu. Ancak Web Portal Toolkit ile çok büyük oranda web'e döndüler. Bayi sipariş esnasında imzalanması gereken sözleşme vesaire varsa görüntülüyor bunları online olarak ya da çıktı alıp imzalayıp tarayarak belgeyi yine bu aynı satın alma sürecine geri yüklüyor ve süreç bu şekilde işliyor. Eski süreçlerine de göz atmak istediğinde sisteme giriş yaparak istediği zaman bu ihtiyacını self-servis karşılayabiliyor. Bu da diğer bir ekran görüntüsü aynı uygulamaya ait.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Kısa bir soru cevap kısmımız olacak. Sorularınızı cevaplayacağız. Chat bölümünden lütfen bir sorunuz varsa yazın. Bu esnada biz de kısa bir özetini yapacağız. Başlangıçta da bir soru vardı webinara kayıt esnasında. Onu ben görüntüleyeyim.
Evet, aslında bir tane sorumuz var. Vedat Bey sormuş. Her kullanıcı için farklı portal ekranı oluşturulabiliyor mu diye soruyor kendisi.
Evet, slide'da aslında bunu bir nevi cevaplamıştık. Oluşturabilirsiniz. Yani herkese kendi görmek istediği, yani yetkisi dahilinde görmek istediği ekranları gösterir ve almak isteyeceğiniz aksiyonları alabilirsiniz. Yani örneğin işte insan kaynaklarından örnek vermiştik. Mesela izinleri onaylayıp onaylamamayı açıp kapatabilirsiniz belli bir kullanıcı grubuna. Ya da doküman ekleme, silme gibi direkt alabilecekleri aksiyonları da direkt tekrar limitleyebilirsiniz.
Evet, teşekkürler Ahmet. Bir diğer soru aslında demo için sorulmuş. Online demo sistemi var mı diye sorulmuş.
Şöyle, şu an canlıda bir online sistemimiz hani herkese açık bir şekilde yok ama bizimle iletişime geçtiğinizde demo ortamımız hazır. Onları size açarak demo ortamını size bir demo ortamı sağlayabiliriz. Hatta özel bir sorunuz, isteğiniz, görmek istediğiniz bir şey varsa küçük bir şey, onları da akabinde size göre, isteğinize göre ayarlayıp size bir demo ortamı sağlayabiliriz. Çok kısa daha bekleyelim. Belki yayın gecikmeli gittiği için sizlere belki hala yazan vardır. Bir 15-20 saniye daha bekleyip kapanışa geçeceğiz.
Bu esnada aslında şeyden bahsetmek lazım. Bir sonraki slaytta bizim iletişim bilgilerimiz bulunmakta. Bu herhangi bir sorunuz olursa zaten bu webinarın sonrasında ilgili videoyu düzenleyip sizlere mail olarak gönderiyor olacağız. Webinarlarımızın listesine YouTube üzerinden erişip zaten ilgili webinarları, merak ettiğiniz webinarları izleyebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da dijitalçözümler@datamarket.com.tr adresinden bizlere sorularınızı yanıtlayabilirsiniz. Size özel demolar gerçekleştirebiliriz. Daha detay ürünü anlatabiliriz. Web Portal Toolkit için de geçerli bu. OnBase'in diğer özellikleri için de geçerli. Şu an başka bir soru.
Bir soru görünmüyor.
Evet, başka sorumuz yok. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. LinkedIn'den ve YouTube'dan da takip edebilirsiniz yine dediğimiz gibi. Görüşmek üzere diyorum.
İyi günler.